Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Deha dizisinde bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Cengiz ölecek mi? Cengiz biliyorsunuz arkadaşlar, Çukur dizisinde de bir olay vardı. Aslında Portakal Ye'nin vedası gerçekleşiyordu ve Cengiz'in de bu haftaki bölümde portakal yedikten sonra vurulduğunu gördük. Peki arkadaşlar, gerçekten bu olay da aynı Çukur'daki gibi devam mı edecek? Her portakal yeni veda mı edeceğiz? Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Özellikle de Cengiz'den sonra bakalım arkadaşlar, aynı şey başımıza gelecek mi? Bizler de merak ediyoruz. Sizler de bu konuya dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım DH'da da portakal yenin vedası gerçekleşecek mi? Cengiz iyi bir karakterdi. Ben tabii ki de vedası yaşansın istemiyorum ama dediğim gibi büyük bir ihtimalle de veda edebilir. Dediğim gibi eğer portakal olayı devam ederse Cengiz'in vedasını görebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.